Evet kıymetli hemşehrilerim, bugün biliyorsunuz çarşamba. Çarşamba demek temizlik demek, temizlik etkinliği demek. Her çarşamba saat 3'te bir sokakta, bir mahallede oluyoruz. Bugün de gördüğünüz gibi Sanayi Caddesi'nden başladık. Hemen ışıkları geçtikten sonra Kültür Merkezi'nin o taraftan hastane yoluna dönüp hastane yolunda bitireceğiz. Şu anda eski kaymakamlığın karşısındayız. İş yerlerimiz var. İş yerlerimizin önünde de gördüğünüz gibi böyle kirli görüntüler var. Ben buradan kıymetli esnaflarıma seslenmek istiyorum. Lütfen dükkanlarınızın önünü temiz bulundurun ya. Bu hoş bir görüntü değil, yakışmayan bir görüntü. Hem sizler için hem bizler için hem ilçemize yakışmayan görüntüler. Bunları temiz tutalım. Biz şimdi bugün alıyoruz. İnşallah bir daha buradan geçtiğimizde burada böyle soda şişesi, soda kabı, dondurma ve sigara, gördüğünüz gibi envai çöp var. İnşallah bir dahakine bunlar burada olmaz. Hastane yoluna döndük. İşte bir tane otobüs durağımız var. Otobüs durağının çevresinde görüyorsunuz. Ya kıymetli dostlar, bu otobüs durağını kullanan mutlaka bu civardaki hemşerilerimizdir, dostlarımızdır, arkadaşlarımızdır, tanıdığımızdır. Ya bu hem size yakışmıyor hem bize yakışmıyor. Lütfen gerçekten burada beklerken bugün bekliyorsanız yarın da yine burada bekleyeceksiniz. Temiz beklemek varken böyle kötü, çirkin, pis kokuyla beklemek ben kendime yakıştıramıyorum. Bir vatandaş olarak, boş verin belediye başkanlığını, bir vatandaş olarak yakıştıramıyorum. Sizlerin de kendine yakıştıramayacağına eminim, düşünüyorum. Bir dahaki sefere geldiğimde burayı temiz bulacağımıza da inanıyorum. İnşallah bu çığlığımıza kulak verir, sesimizi duyarsınız. Böyle manzaralarla hiçbirimiz karşılaşmayız.
Başkanımızdan çok memnunuz. Özellikle bu tarz etkinliklere özellikle katılmak istiyorum ve bunun gibi olacak etkinliklere de açığız. Dalaman hepimizin. Ben İstanbul'dan geldim ama seve seve katılıyorum bu etkinliklere. Teşekkürler.
Bugün İlhan'la Efe de aramızda. Bize destek için, kampanyamıza destek için buradalar. Çöp toplama etkinliğimize üçümüz beraber katılıyoruz. Sezer abi sana yardıma geldik dediler. Her çarşamba saat 3'te okulda olmayan, tabii işi olmayan çocuklarımızı, gençlerimizi de bu kampanyamıza destek olmak için bekliyoruz.
Buralı değilim ama başkanın etkinlikleri muhteşemdi. Bu temizlik olayı da gerçekten harika bir olay. Ama önemli olan temizleme değil, kirletmeme. Umarım duyarlı oluruz. Bundan sonra kirletmeyiz. Böyle bir etkinliği de yapmamış oluruz.
Kıymetli hemşerilerim, tekrardan merhaba. Temizlik çalışmamızı, bugünkü etkinliğimizi bitirdik. Ben özellikle katılan muhtarlarımıza, bu hafta vatandaşlarımızdan daha çok talep vardı. Ben bu talebin daha gün geçtikçe de artacağına eminim. Ben onlara çok teşekkür etmek istiyorum. Ve haftaya çarşamba günü yine saat 3'te belediye önünden otobüslere biniyoruz. Kültür Merkezi'nin köşesindeki Seç Market'ten sanayiye gidiyoruz. Haftaya çarşamba günü sanayideyiz. Hem vatandaşlarımızı hem de tüm sanayi esnafımızı çarşamba günü etkinliğimize bekliyoruz ve sanayimizi pırıl pırıl ediyoruz. Kirletmeden kullanmaya devam edeceğiz. Ben tekrardan hepinize teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.